Tatlı versus tuzlu yemek yarışmasına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün tatlı tuzlu yemek yarışması yapıyoruz. Bakalım şanslı kim?
Arkadaşlar, inanılmaz bir yarışma. Bir taraf tatlı yerken bir taraf tuza bulanmış bir şey yiyecek. Yani tuz tuzlu bir şey yiyecek.
Aynen. Önümüze çeşitli yiyecekler gelecek.
Gerçekten.
Artık bakalım kimin şansına neler çıkacak neler.
İlk başta çekelim istiyorsan.
Evet.
Like atmayı da unutmayın bu arada.
Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için bol bol like istiyoruz. Attım.
Aynı anda mı? Aynı anda.
üç, iki, bir.
Ya <laughs> elim sadece masaya vurdum ha.
Yani yani bakalım.
Ne geldi? Tuzlu geldi sana.
Ay, tuzlu tuzlu bana geldi.
İşte bu. Tatlı geldi arkadaşlar. Hemen ne yiyeceğimizi de seçelim şu kağıttan.
Şimdi sırada yiyecek var. Ne mi var?
Muz.
Muz mu?
Çok güzel.
Muz mu?
Tuzlu muz yiyeceksin.
Tuzlu muz yiyeceğim.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel. Süper Sonic.
Evet arkadaşlar, muzlarımız geldi şu an. Benimki zaten bildiğiniz gibi muz tatlı bir şey olduğu için tatlı şekilde yiyeceğim.
Ben şimdi şu kısmını şöyle bir tuzlayayım da bir bakayım tuzlu muz nasıl oluyormuş.
Tuzlu, bol tuzlu. Hmm, yiyeceğim. Hmm.
Hı, boca ettim her tarafına.
Hani şu mısır altında tuzluyorsun ya.
Ha, şurasına da şöyle bak buladım Barış.
Aynı onun gibi oldu ha.
Ha, bandırıyorum. Ay.
Hmm.
Aa, vallahi çok kötüymüş bu.
Ya öyle olur mu hani? Tamam, şunu bir alsana eline.
Kusacağım ama. Ben çok tuzladım vallahi.
Ha.
Oğlum.
Tamam, bir tane daha ısır yeter.
Manyak gibi aşırı tuzlamışım ya. Yok.
Hı.
Ben bu turu kaybettim.
Nasıl?
Vallahi. İğrenç bir şeymiş. Mümkün değil, yenilmez.
Hı.
Geçelim bir sonraki tura. Atıyorum. üç, üç, iki, bir deyince.
Tamam.
üç, iki, bir.
Ya dur, olmadı. <laughs> Ön, önce şey yaptım.
üç, iki, bir. Bu sefer artık tuzlu istemiyorum ya.
Tatlı geldi bana. Bana tatlı geldi.
Tatlı mı geldi?
Tatlı.
Allah kahretsin ya. Yine tuzlu bana geldi ya.
Mükemmel bir başlangıç arkadaşlar şu anda. Hemen ne yiyeceğimizi çekelim.
Bugün bayılırım herhalde. Tuz yemekten baygınlık geçiririm.
İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi oğlum. Ha bunu, bunu sen çekseydin ya keşke.
Ha ben tam bulsun.
Gerçi bu olsun, fark etmez. Ha istiyorsan farklı çekebilirsin ha.
Neyse ne.
İsyan etmez ona. Nugget. Süper.
Nugget.
Nugget.
Nugget'ı belki e,
Ben Nugget zaten tuzlu ya.
nugget tuzlu.
Nugget'a şeker dökecektik.
Nugget'a şeker dökeceğiz tabii.
Arkadaşlar tam tersi. Birisi tuzlu.
Aynen.
Zaten nugget kendi tuzlu ya.
Kendisi tuzlu olduğu için evet.
Nugget'a şeker dökeceğiz. Tatlı nugget.
Şimdi ben şeker mi dökeceğim?
Aynen.
Yo, tuzlu bana çıktı.
Ana.
Tuzlu bana çıktı. Tuzluyu ben yiyeceğim, tatlıyı sen yiyeceksin. <laughs> Evet.
Hayır, ben sevinmiştim.
Şimdi nuggetlarımız gelsin arkadaşlar.
Ben kazandım sandım tatlı gelince ama sonradan dank etti var ya.
Evet, şimdi güzelce her tarafına Barış şeker döküp döküp yiyecek.
Yok.
Yok öyle değil.
Böyle, ha biraz oldu, olmadı mı?
Üzerine boca et hepsine.
Tamam. Arkadaşlar görüyor.
Şöyle dök tabağını.
Bari hepsi bulanmasın. Yazık be ya. <laughs> Hepsini yemem. Arkadaşlar şeker bu.
Ben yiyorum. Bakıyorum.
Yiyeyim böyle. Bak hakkıyla yaptım ha. Senin gibi yapmadım.
Ha, şimdi ben biraz önce az kalsın zehirlenecektim.
Görün arkadaşlar.
Nasıl? Hmm. Hadi kaybetsin, eşitlenelim.
Oha. Jelibon gibi.
Hmm. Jelibonsa güzel.
Uygamaya. Bu ne? Aa!
Bence jelibona benziyorsa güzel arkadaşlar tadı.
Bu sefer artık arkadaşlar Kaybedenler Kulübü'nün derneği olarak, dernek başkanı olarak atıyorum.
üç, iki, bir. Bin aldım. İnşallah bana ne gelir?
Bu tatlı, bu tatlı. Bu yine tatlı. Ha!
Ha, tatlı.
Tuzlu mu? Tatlı diye okudum ben ya.
Tuzlu seninki.
Tuzlu. Şimdi sevinemiyorum ha.
Şimdi çekeceğimiz yemek önemli arkadaşlar burada.
Ben tuzlu. Ben zaten kaybettim herhalde ya. Tüh.
Dur bakalım. Kim çeksin?
Sen çek.
İlk elime ne gelirse onu çekiyor, alıyorum.
Şimdi tuzlu geldi. Tatlı bir şey gelirse ben yandım. Tatlı geldiyse eğer. Ne geldi?
Dondurma.
Hayır ya. Tuzlu dondurma mı yenir ya?
Evet, sen tuzlu dondurma yiyeceksin.
Lan şansa bak be. Vallahi Kaybedenler Kulübü'nün dernek başkanı Barış Yıldız olarak buradayım şu anda.
Dondurmalarımız. Dondurmalarımız gelsin arkadaşlar. Tuzu alalım.
Allah'ım lütfen yardım et. Hayır. Ya, çok gitti ya. Çok gitti anne ya. Çok gitti be.
Ye bakalım.
Dondurmanın üstünde tuz eriyormuş. Gerçi erir mi? Buz, buz dondurma.
Dibine kadar iner o şeyler. Tuzlar. Nasıl? <laughs>
Arkadaşlar yemin ederim size.
Barış zehirlenirsin bence yeme.
Ben bir kere tatildeyim, tamam mı arkadaşlar?
Hmm.
Antalya'daydık galiba, tam hatır Antalya'ydı aynen. Antalya'da denizde, yemin ederim aynısı bak, denizde.
<laughs>
Antalya'da denizde. Dalga vurdu arkadaşlar.
Hmm, tuzlu su.
Yani bir bardak tuzlu suyu doldurun.
Hmm.
İçin, yemin ederim bir bardak kadar. Var ya öyle bir yutma. Hani bir yudum iki yudum değil. Bir bardak bildiğin yuttum.
Hmm.
Aynı tat, yemin ederim.
Ya.
Denizin tuzlu suyu oldu bu. Dondurma tadı yok biliyor musun anne?
Ne var?
Tuzlu su. Yemin ederim.
Bildiğin deniz suyu.
Deniz suyu.
Hmm.
Bir tane daha almak zorunda mıyım?
E, kaybettin artık, ben zaten yedim.
Yedim bu arada.
Bu turu da arkadaşlar ben kazandım.
Ah. Nasıl sizin için yedim. Yes, ben tuzlu su yutmuş.
Şimdi.
Tuzlu su çok yutmuş biri olarak bana işlemedi bu.
Şimdi geçelim bir sonraki tura.
İyi yemişim ha.
İnşallah bana yine şans bana döner.
Ya ben düzgün yemek yemeyecek miyim bu yarışmada ya? <coughs> Bu ne be?
Bugün, bugün Barış'a yemek yok.
Tatlı nugget. Tuzlu dondurma.
Barış'a yemek yok. Evet, şimdi kağıtlarımızı şöyle ovuşturdum, ovuşturdum.
Ya ben artık lütfen güzel yemek istiyorum.
Atıyorum. Bir yandan da başörtümü düzeltiyorum arkadaşlar.
Bakın lütfen. Bakın bu kanalın kurucuları. Bu kanala video çekenler.
Hı.
Bu kameramanlar lütfen. Ben düzgün yemek yemek istiyorum şu anda.
Ne? He.
Bakın lütfen diyorum. Yani midem bulandı.
Attım.
Tuzlusu ne ya?
üç, iki, bir. Haydi.
Tamam hadi ya. üç.
Taktik yaptım.
Taktik mi yaptın? Niye bir şey mi gördün?
Allah'ım tatlı gelsin ya.
Bir şey mi gördün?
Tatlı. İşte bu.
Kahretsin, tuzluymuş ya.
Bak bak tatlı geldi diye seviniyorum, tamam mı?
Tuzluymuş ya.
Bak tatlı geldi diye seviniyorum. Yine nugget gibi tuzlu bir şey çıkarsa ben kaybedeceğim yani. Allah'ım lütfen tatlı gelsin ya. Şimdi buradan düzgün bir tatlı gelsin de tatlı tatlı yiyeyim yani. Zaten iki tane kalmış.
Evet.
Ben çektim ama sıkıntı yok inşallah.
Çek çek. Çek bakalım ne varmış. Şansıma talihime.
Müsaadenizle validem. Ha doğru tamam.
Kahve, kahve.
Tamam tamam.
He.
Kahve bir an korktum biliyor musun, yanlış mı?
Kahve, kahve tuzlu.
Tuzlu kahve, damat kahvesi içeceksin yani.
Damatlar içiyor. Bir bakayım gelinler içince ne oluyormuş.
Hiç içtin mi sen tuzlu kahve?
<laughs> Hayır, hiç içmedim ben.
İçmemiş, güzel. Böyle bir deneyim de yaptırmış olduk. Hemen şöyle tuzunu takdim ediyorum sana. Ben de tadına bakayım.
Evet.
Benimki de tatlı yani, gayet güzel.
Şimdi tuzu şöyle bir boca ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zehirlenmeli kahve yaptım kendime.
Bu kahveyi kim yaptı be?
Niye ya?
Beceriksiz biri yapmış abi bu kahve herhalde.
Niye ya?
İnanılmaz acı şu an bu. Niye acı?
Acı mı? E, şeker azdır.
Anne yanlış mı oldu? Tatlıysa şeker atmamız lazım. Ver şeker oradan.
Ay. Ol, olur, olur. Sen, seninki tatlı doğru.
Bu şeker değil mi? Arkadaşlar çok acı bu. Tuzludan farkı yok.
Şimdi sıra bende. Bakalım ben bu tuzlu kahveyi nasıl içeceğim.
Fazla mı oldu? Allah kahretsin lan.
Hmm.
Nasıl?
Ay. Kahve acı. <coughs> Tuzu da koyunca var ya tam bir zehir oldu arkadaşlar. İki acı bir arada. Ekşilik geliyor ağzıma.
Ben de kahveyi güzel bir rezil ettim arkadaşlar.
Oh.
Gerçekten iyi rezil oldum ya.
<laughs> Şimdi ben ceza olarak bunu içiyorum ama Barış da Allah bilir tatlılığından içemeyecek. <laughs>
La! Anne bu nasıl kahve? Gözünü seveyim. Hile mi yaptın?
Tamam tamam. Yok arkadaşlar arkadaşlar şekerini az koydum.
Arkadaşlar ben öyle iğrenç bir kahve içmedim. Yemin ederim size. Allah kahretsin. Bak tişörtümün ucuna da ya damladı yani.
Yani bilerek az koymadım. Ee, olabilir. Şekerini az koydum geçer.
Geçer mi?
Şekerini az koydum. Yani şekerini sen de ayarlı koysaydın.
Ya arkadaşlar.
Ne kaşık kaşık şekeri doldurdun.
Hayır.
Bir fincan kahve.
Bunun tatlı olmadı ki. Tatlı, işte olmadı, hala acı.
Ne oldu?
İç bir ya. Ya bak bu ödül değil mi? Tatlı bu normalde. İç şunu.
Tamam bakayım bir.
İç tatlı kahve, yani şeker atılır kahveye. Bu da tuzlu. Nasıl? İğrenç değil mi?
Yok.
Bak.
Şöyle.
Kendi yaptığı şeyi her zaman çok beğeniyor.
Ya arkadaşlar şu an şeker önünde.
İğrenç bile olsa.
İstiyorsan koyup ayarlayabilirsin.
Ya neye ayarlayayım anne ya? İğrenç olmuş kahve.
Bardağını bitirmek istiyorsan.
Ben böyle bir kahve bizim evde yemin ederim hiç içmedim.
Yani anlayın arkadaşlar şu an şans bana döndü. Ben kaybetmiş olmadım.
Tamam çekelim ya.
Şu an ben e, bu turu içtim tabii.
İçtin mi sen? Ben görmedim senin içtiğini.
Eh.
Yarasın.
Çok berbat. Ağzımın tadını yine bozdu ya. Bak ona kötü diyorsun ya. Bir bunu iç de görürsün onun tadını.
Yok ben onu tatlı.
Anlarsın onu.
Arkadaşlar şu anda son tur için oynuyoruz.
Evet.
İnşallah bu videoyu güzel kapatacağım ben.
Heyecanlıyım. Kazanan ben olacağım arkadaşlar.
Çok güzel. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Tamam. İnşallah bana tatlı gelir.
Tuzlu.
Tatlı. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Düzgün bir şey yesin de içeyim.
Son yemek önemli.
Ya benim tatlılar da tatlı değil be.
Son yiyeceğimiz önemli arkadaşlar.
Tatlılar da tatlı değil ha.
Çekiyorum. Barış bakalım senin şansına ne çıkıyor.
Vallahi ben tatlı diyemedim ki.
Profiterol.
Allah'ım tatlı işte değil mi? Yani hiçbir şey yapmayacağız değil mi anne?
Evet ya, Allah kahretsin ya.
Öylece yiyeceğim.
Evet. Ay.
Şükürler olsun ya Rabbim. Çok güzel. Tatlıyı tatlı olarak yiyebileceğim.
Güzelim profiterolü mahvedeceğim şimdi ya.
Çok güzel. Sonuçta bir tatlıyı tatlı gibi yiyebileceğim ya.
<laughs> Ya ya ben güzelim profiterol mahvolup gidecek ya.
Bunun tarihine bakmadım ama inşallah geçmemiş.
Ulan nasıl da güzelmiş ya. Ulan nasıl da güzelmiş ya.
Nasıl? Of.
Son kez şöyle bir koklayayım da. Çünkü arkadaşlar neden derseniz bu çöp olacak. Ama hiç profiterolü ben şey tuzlu da denememiştim.
<laughs> Son kullanma tarihine bak. Şimdi arkadaşlar bakın.
Barış'a tuzladım.
Bu yalnız bunun içinde ekmek var beneklerine.
Aa.
Ben anlamadım.
Oy.
Benekli ekmek var bunun içinde.
Ne bileyim ben.
Bizim somun ekmeğinden koymuşlar.
Kabar kabar. Ay ben şimdiden midem kalktı ya.
Hı.
Um, Barış.
Şurayı bir al lütfen.
Dur. Zehirlendim ben ya.
Gel çikolatası gel.
Hmm. Kusacağım ama ben. Hmm.
Arkadaşlar bakın. Ya mükemmel ya.
Hmm.
Biraz büyük oldu ama.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi hesapladık, yarışmayı ben yenmişim.
Ya arkadaşlar ben yendim diye çok sevindim.
Şimdi nasıl hesapladığımızı bir anlatalım hemen isterseniz.
Vallahi ya.
Şimdi ilk turda muzlu ya arkadaşlar. Şimdi iyi olanı nasıl yemişti? Ben mesela annem muzu tuzlu yedi, ben normal yedim. Yani ben bir sıfır öne geçtim.
He, he.
Sonrasında nugget'tı, nugget'ı şekerli yedim ben. Yani güzelini o yedi. O normal şekilde yedi nugget'ı.
Tamam.
iki iki. Ha, pardon. bir bir oldu.
Tamam, bir bir olduk.
Sonra kahve turunda arkadaşlar ben tatlı kahve içtim.
Eşitlendik. Ben tuzlu kahve içtim.
Ben iki bir oldum yani. Ben öne geçtim.
Kahveyi içtin mi sen? Tatlı kahveyi.
Hayır, bitirmedim zaten.
E, bitiremedin, içemedin.
Hayır öyle bakmadı arkadaşlar. Olay neydi biliyor musunuz? Yemeği kim daha güzel şekilde yedi?
Ha, anladım.
Hani yemeği güzel, ben üç kere yemeği güzel şekilde yedim.
İyi.
Profiterolü yedim. Muzu yedim.
İyi tamam, kahve de sana geldi.
Bir de kahveyi içtim.
Bana başka ne geldi?
Bilmiyorum hani işte üç iki toplam. Bu mu?
iki yüz T L'den oldum, canım sıkıldı ya.
iki yüz T L hakiki orijinal pes pembe iki yüz, hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar.
Cüzdanımda güzel bir yeri var bunun artık.
Bundan sonraki inşallah tatlı tuzlu acı acı tatlı bilmiyorum ne artık ne denk gelirse hepsini sileceğim, süpüreceğim Barış'tan.
Bunu kaybetmem arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. iki yüz süper oldu.
Bütün paraları alacağım, alacağım, alacağım.
Bunu da harcamayacağım. Dursun cüzdanda. Evet alırsın anne.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.
Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Enerjim yerine bak.
Bay bay.
iki yüzü vücuda koyunca birden uçuyorsun böyle.
Kanalımıza abone olmayı, izlemeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Osmanlı şamar olan gibi şey çarptım. Osmanlı tokadı çaktım bildiğin.
Şamarım.